Tuğrul İnançer'in ve Mahmut Efendi'nin ölmesinden sonra HDP ile oynayan Hayriye ve Eren İnançer psikolojik deneyleri arttırdılar. Ve işte şu anda şeye başladılar. Bir devamlı durmadan konuşan Süleyman Bey çarları var. Bir de Tuğrul İnançer tekkesinden yaptıkları bir tane adam var. Eşitledikleri Hülya Pala gibi oynattıkları. Onu vücuduma eşitletip Özgen ve Erdin'i oyuncu olarak oynatıyorlar ve işte durduğum yerde eşitlettikten sonra o eşitledikleri adama vurarak benim vücut yapımı bozuyorlar. Bakalım İstanbul'dan ne kadar daha oyunu devam ettirecekler. FETÖ'yü, Türkiye'deki FETÖ'yü Rusya'daki Yahova şahitleriyle birlikte işte Ukrayna'da oyun kuruyorlar büyük bir ihtimal. Özbekistan'da da Türkiye'de işte çocuk bakıcılarıyla Özbekler ve işte Ukrayna'da yaşayan işte bazı Kürtler ya da Ukrayna'da yaşayan Kürtleri bir sistem içerisinde oturtuyorlar büyük bir ihtimal. Oturtturdukları sistemde Ukrayna'yı büyük bir ihtimal devlet yaparak Türkiye, Özbekistan ve işte diğer yerlerde merkez olarak alıyorlar. Çünkü burada yaptıkları her şey Ukrayna'ya doğru gidiyor. Şu anda az önce Neco olarak kafama vurdular. Neco İstanbul'da Yahova şahitlerini de İstanbul Belediyesi'ne adam olarak oynuyor. İşte İstanbul'daki Azize ve Kadir'in bakıcısı ve Samatya'da Hülya'yı oynuyorlar. İşte Pala Kemal'i oynayan bir tane birisi var, tanımıyorum onu. İyi